Onun için çocuğumdan vazgeçtim ben. Bütün hayatımı ona adadım. Ona laf söz gelmesin diye bir gece bile tek başıma sokağa çıkmadım. Çocuğumdan vazgeçtim. Yıllardır bunun acısını yaşıyorum. Deli gibi sevdiğim adam için neler verdim, onun için yaşadım. Mutsuzmuş.
Selda'cığım, bu evlilik parçalanmasın diye ne kadar fedakarlık yaptığını biliyorum Selda. Her anda yanındaydım ben senin. Kocanın yanında olabilmek için mesleğini, eğitimini hiçe saydın sen. O nankörün teki çıktı. Senin yaptıklarını görmezden geldi.
Çocuğumu verdim ben Handan. Niçin? Kerim karşıma geçip seninle ayrılmak istiyorum desin diye. Gel kızım.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Boyunca çocuklarım var. Boşanmak da nereden çıktı? Ailemizde kaç kişi boşandı da sen boşanıyorsun?
Anne ben mutsuzum.
Boşanmayacaksın Kerim.
Anne ben yıllardır çok mutsuzum. Çocuklarım büyüdü. Selda'nın artık umurunda değilim. Bak bu boşanmadan Selda da çok etkilenmez.
O kız yüzünden yuvanı dağıtıyorsun değil mi? Onun ne mal olduğunu herkes görüyor. Senin gözünü nasıl kör ettiyse onun dışında hiç kimseye güvenmiyorsun. Sinan bile onun yüzünden gitti. Çocukların onu kabul edecek mi sanıyorsun ha? Senden nefret edecekler. Nesrin'i koruduğun için onların gözünde bütün değerin bitecek.
Anne bunun kolay olmayacağını biliyorum ben. Ama zamanla alışacaklar.
Hiçbir şey seni bu kararından vazgeçirmeyecek değil mi?
Anne ben boşanma konusunda kararlıyım. Bu kimsenin beklemediği bir şey olabilir. Ama benim hep ara ara düşündüğüm bir şeydi. Sadece çocuklarım yüzünden cesaret edememiştim.
Eğer o kızla evlenecek ya da bir şey yaşayacak olursan çocuklarını bilmiyorum ama ben asla, asla kabul etmeyeceğim. Asla.
Hoş geldiniz Sultan Hanım.
Ne oluyor Kerim? Ne bu hal?
Selda'ya boşanmak istediğimi söyledim.
Ne? Selda'ya boşanmak istediğini mi söyledin?
Kahvenizi getirmiştim.
Teşekkür ederim.
Siz bir şey içer misiniz?
İstemem Zeynep. Sağ ol.
Hasan, bu akşam eve gitmeyeceğim ben.
Bu kararı almanın nedeni Nesrin mi?
Evet.
Alo.
Demin Kerim Bey'le Hasan Bey konuşurlarken duydum. Karısından boşanıyormuş.
Biliyorum.
Sen mi sebep oldun?
Ya telefonda anlatamayacağım. Hadi izin al da buluşalım.
İzin alamam ki Nesrin.
Ya Kerim'e benle buluşacağını söyle. Bir şey demez o zaman. Tamam. Hadi bay bay.
Ya Nesrin. Ay, ay, ay.
Ben de geleceğim. Ben kesinlikle bu evde tek başıma kalamam.
Anne sen iyice saçmalamaya başladın. Ya evdekilerin benim yüzümden boşanacağından haberi yok diyorum.
Şimdilik bilmiyorlar canım. O sinsi İpek ilk boş fırsatta gider söyler onlara, merak etme. Ben oturmam kızım, ben de geleceğim.
İyi tamam ama benle gelemezsin. Hanife artık yok, git mahallede komşularını falan gör, tamam mı?
Tamam. Sonra döneceğin zaman ararsın, beraber döneriz.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.